Pergamon Antik Kenti ilk parşömen kağıdı, ilk hastane ve kütüphane ile tarihi adını yazdırdı. Antik kent UNESCO'nun kültür mirası listesinde. Bulunduğu alanda ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Selinos Kanalı projesi hayata geçiriliyor.
Bergama'nın hayaliydi bu. Ülkemizin hayaliydi ve bu hayal gerçek oluyor. üç bin yıllık arkeolojik bir kazı içeriyor aynı zamanda burada yapılan çalışmalar, bilimsel çalışmalar içeriyor ve şehrin de güzelleşmesini sağlayacak.
elli milyon liraya ihale edilen proje üç ay önce başladı.
Proje kapsamında önce dere ıslah edilecek, ardından kamulaştırma çalışması yapılacak ve tarihi bölgedeki evler yıkılacak.
Projenin ikinci etabı kanal çalışmalarını kapsıyor.
Antik Selinos Kanalı projesiyle Türkiye'nin Venedik'i olacak diyebiliriz. Gerçekten e, buradaki e, birçok güzellik gün yüzüne çıkmış olacak. Yaklaşık on iki bin metrekarelik bir rekreasyon alanını e, çalışmış olacağız ve hizmete açmış olacağız. E, buradaki tarihi güzellikler de gün yüzüne çıkmış olacak.
Proje Bergamalıları da heyecanlandırdı.
Atıl durumda olan deresi turizme kazandırılması çok sevindirici bir olay. Ee, Selinos projesi Bergama'mızın kaybolan turizmine gelir getireceğine inanıyorum.
Bugüne kadar bir temizlik olmadı. Ee, bu derenin temizliği e, Bergama'ya büyük bir katkı sağlayacak.
Selinos Su Kanalı projesinin ilk etabı iki bin yirmi üçte tamamlanacak.